Hayvanları
Tanıyalım. Süremiz doksan saniye. Hazır mısın?
Hazırım.
Asiye, yüksek sesle cevaplar bekliyoruz senden. Zamanımızı da güzel değerlendireceğiz. Zamanla yarıştığımızı da unutmayacağız. Anlaştık mı?
Tamam.
Ben de çok hazırım.
Öyleyse süremiz başlasın.
Başladı. İlk resmimiz geldi. Kanarya mı gelincik mi?
Gelincik.
Doğru cevap. Orkinos mu sümüklü böcek mi?
Sümüklü böcek.
Evet, doğru cevap. Penguen mi şakayık mı?
Şakayık.
Evet, doğru cevap. Bizon mu doğan mı?
Bizon.
Bizon dedik. Doğru cevap. Rakun mu kaplan mı?
Rakun.
Böylece beş doğrumuz oldu.
Ayşe!
Saka kuşu mu fil mi?
Benim yemeğimi buraya getirsen ölecek miydin gerçekten?
Saka kuşu.
Beyinsiz aptal.
Evet, doğru cevap. Yunus mu goril mi?
Ben de balkonda yiyeceğim.
Goril.
Bu pislik çocuğun yanında oturmam.
Goril dedik.
Iiii.
Doğru cevap.
Aptal.
Saksağan mı müren balığı mı?
Saksağan.
Sen delisin.
Sekiz doğrumuz oldu. Üveyik mi Van kedisi mi?
Van kedisi.
Van kedisi dedik. Dokuz doğrumuz var. Kunduz mu zebra mı?
Kunduz.
Doğru cevap. Tavuk mu bozayı mı?
Bozayı.
Doğru cevap. Sırtlan mı karga mı?
Karga.
Doğru cevap. Kelaynak mı çakal mı?
Çakal.
Çakal dedik. Doğru cevap, son on saniye. İnek mi müren balığı mı?
Müren balığı.
Doğru cevap. Lir kuşu mu balıkçıl mı?
Bir kuşu.
Ya. Ya.
Böylece süremizin sonuna geldik ve toplamda on beş doğrumuz var. Peki on beş doğru bu oyunda ne anlama geliyor?
Bana ne yaptın?
İşte hediyem. Hoşça kal.
Pilav yaptın.
Hoşça kal.
Bitti. Ben ne yiyeceğim? Mantı yapacağım. Un çorbası.
Bir.